Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, güzel bir haberle karşınıza gelmek isterdim. Lakin maalesef hepinizin şu an itibariyle meşgul olduğu konuyla ilgili bir iki tane cümle kullanmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bir iki hafta önce Evergrande kriziyle ilgili bir şeyler duyduk. Evergrande nedir e, tarzında e, her yere yazdık değerli dostlar. Bu Evergrande ne demektir? Nedir? Bu kadar önemli olan nedir? E, şimdi Evergrande'da e, ilgili bazı haberler çıktı ve değerli dostlar e, Bitcoin yaklaşık yüzde onluk bir düşüş yaşadı bu haber sonrası. Tabii ki şimdi bazıları diyor ki işte yalan haberdir değerli dostlar, borçlarının bir kısmını ödemiş, e, ilk tahsitlerini ödemiş. Bazıları demiş ki arkadaşlar yok, iflas etti artık, gitti bitti. Ee, tabii şimdi biz de gelişmeleri takip ediyoruz. Açıkçası saat iki buçuk hala takip ediyorum birçok şekilde. Evergrande nedir sorusu e, mali kriz sonrası öne çıkan konulardan oldu. Çin'in borçlarını ödemede sıkıntı yaşayan önde gelen inşaat ve emlak şirketi Evergrande'da yeni gelişmeler yaşandı. Borç krizindeki şirket yüz kırk sekiz nokta on üç milyon dolarlık faiz ödemesini gerçekleştiremedi. Küresel piyasaları tedirgin eden Evergrande temerrüde düştü. Diğer yandan analistler kripto paralar ve Bitcoin'deki düşüşü Evergrande'ye bağlayarak gibi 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 gibi. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki Evergrande krizi bizim için çok önemlidir. Ülke anlamında global bir kriz olarak karşımıza çıkıyor. Neden diyecek olursanız çünkü tahvil, tahvil kuponlarını ödememiş ve birçok kurum, şirketin, birçok ülkenin e, tahvile yatırım yaptığını görebiliyoruz. O yüzden e, haber bir anda deli gibi bir e, sarsıntıya neden oldu. Yarın borsamız için ne olur ne biter az çok e, tahmin edebiliyoruz. Büyük ihtimalle satış yiyeceğiz gibime geliyor ama e, umarım bu haber fıs çıkacak. E, burada değerli dostlar, hatta bizim bir tane abimiz e, yazmış hocam, diyor ki Evergrande full çıktı, adamlar iki büyük ödeme yapmış. E, umarım gerçekleşir, umarım bu doğrudur. E, umarım yalan haberdir ve bir an önce piyasamız e, en azından Bitcoin alanında e, bir düzelme gelir ki yarın borsamıza çok büyük bir etkisi olmasın. Şahsi görüşüm Bitcoin e, altmış beş bin, altmış beş bin beş yüz seviyelerin üstünde e, kapanışlar gelmez ise sabaha karşı e, büyük ihtimalle endeksimizde ciddi anlamda bir satış yeme durumu söz konusu olabilir değerli dostlar. O yüzden Bitcoin'in düşüş, her düşüşünde, böyle ciddi bir düşüşünde borsamız da mutlaka etkilenmiştir. Neden diyecek olursan çünkü Bitcoin ile ilgili bir e, haber akışı gelmiştir ya da ne bileyim ülke anlamında, küresel anlamda, global anlamda e, olumsuz haberler gelmiştir. Ve o yüzden düştü ve biz de etkilendik. Yani biz bu yola baş koyduk arkadaşlar. Yani biz bu tür haberlerle e, elbet tabii ki şapkamızı indirip e, bu sektörü bırakacak değiliz değerli dostlar. Çünkü keza biz buradaki krizi de yaşadık. üç tane taban da yedik değerli dostlar. Varsın bir iki tane taban daha yiyelim. E, yaklaşık e, burada on dokuz Ekim'den itibaren, hatta e, Ekim'in başından itibaren değerli dostlar güzel bir rally yaşadık ve güzel de bir kar yaptık. Açıkçası bu haberlerle bizim karımızı elimizden almaya çalışıyorlar ama biz kısa vadeci değiliz arkadaşlar. Yarın e, endeksimiz taban da yese, hisselerimiz taban da yese e, biz bir kere bu yola baş koyduk değerli dostlar. Ben kesinlikle e, ülkemize güveniyorum, inanıyorum. Ülkenin ekonomisine de inanıyorum. E, yani umarım olumsuz bir cümle gelmez. Çünkü hani e, evet ekonomimiz biraz sıkıntılı olabilir değerli dostlar. Türk e, T L'miz e, diğer ülkelere göre değer kaybediyor olabilir ama borsamız için konuşuyorum. Ben tamamen borsamız için orta ve uzun vadedeki düşüncelerimle ilgili güzel şeyler bekliyorum açıkçası. Daha güzel ralliler bekliyorum. Umarım bunlar da en kısa sürede biter yani bu saçma sapan krizler. Ya Allah'ın Çin'i. Ta dünyanın öbür ucundasın, bir şey yapıyorsun, bir şey yani sen senden ötürü bir şeyler oluyor ve ben neden zarar ediyorum abiciğim? Ben evimde oturuyorum. Ben neden zarar ediyorum? Senin orada bir tane şirketin battı diye ben niye burada zarar ediyorum? Tabii bu da maalesef saçma sapan dünyanın düzeni değerli dostlar. İşte internet bu kadar yaygın olmasaydı belki de e, canımızı sıkmazdı. Yani yarın endeksimiz güzel de olabilir. Ben tabii onu bilmiyorum ama ben söyledim. Ya bu haberler bile insanın canını sıkıyor değerli dostlar. Yani vallahi billahi psikolojim bozuldu. Bir saattir iki saattir bom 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 konuşuyorum. Bir, bir saattir haberleri e, araştırıyorum. Net bir şey bulamadım açıkçası. Evet bu haberler geldi ama yani şimdi abimiz de e, fıs çıktı mıs çıktı diyor. Ama ben e, tam olarak bulamadım bu haberi. E, o yüzden yarın öbürsü gün ne olur ne biter bilmiyorum açıkçası. E, umarım yalan olur. Umarım yarın e, güzel bir endeksimiz olur. Ama büyük ihtimalle bu haber bile endeksimizi biraz tedirgin yapacaktır. Hepimize geçmiş olsun. kırk yılda bir bu kadar güzel para kazandık. kırk yılda bir güzel bir şekilde portföyümüzü katlamaya çalıştık değerli dostlar. Ve maalesef ki böyle saçma sapan haberlerle moral bozukluğu oluyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar biz bu yola baş koyduk değerli dostlar. Yani e, biz buradaki üç tane tabanı da görmüş e, insanız. Biz buradaki e, seviyeleri de gördük değerli dostlar. Buradaki düşüşleri de gördük. E, hamdolsun bu zamana kadar geldik, gelmeye devam ettik. Borsamızın tarihi zirveleri e, zorladığı ve geçtiği bu e, süre zarfı içerisinde zaten bir düzeltme hareketi bekliyorduk. Sadece buradaki krizle aynı günlere denk gelmesi, aynı haftalara denk gelmesi biraz canımızı sıktı açıkçası. En azından benim değerli dostlar.
O yüzden dediğim gibi yani kısa vadeciysen zaten kısa vadeciler her zaman affedersin ayvayı yiyor değerli dostlar. Orta ve uzun vadeciysen bu Evergrande krizi de geçer. Bu e, Amerika'nın yaptırımları da geçer. Bu katsa yaptırımıydı, şuydu, buydu. Bunlar hepsi elbet bir gün geçer. E, gümbür gümbür geleceğiz Allah'ın izniyle. Evet, yarın biraz sıkıntılı gün, bir gün geçirebiliriz. Stresli bir gün geçirebiliriz. Büyük ihtimalle geçireceğiz. Ama Allah'ın izniyle bunları da atlatacağız değerli dostlar. Ben şimdiden söylemek istedim. Bir, bir bilin en azından. E, sadece şunu söylemek istiyorum değerli dostlar. Unutmayın, sabır kazancı getirir. Ama saçma sapan hareketlerde bulunmamak gerekiyor. Saçma sapan şirketlerde bulunmamak gerekiyor. Yani bazı şeyler de açıktır. Bence benim nakit pozisyonum varsa ki var. Ben cuma, kadar, cuma gününe kadar bir bekleme taraftarıyım. Zaten birçok hissemiz e, hatta en azından e, birçok hissemiz e, ciddi anlamda kardayız ve hala karımızı koruyoruz. Yani bir taban da yesek Allah'ın izniyle bu günleri de elbet geçireceğiz. Elbet bu günler de bitecek ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer yarın endeks krizini yaşarsak kenetlenmemiz gerekiyor. Tamam mı? Kenetlenmemiz gerekiyor. Allah'ın izniyle yine çok manyak hisseler buluruz. Yine çok farklı videolar çekeriz. Yine kazanırız. Yine kazanmaya devam edeceğiz. Biz and içtik. Biz bu yola baş koyduk arkadaş. Sen keyfine bak. Arkana yaslan. Yarın ekranı açma. <laughs> Yarın ekranı açma. Allah'ın izniyle bir şey olmaz ya. Sen keyfine bak. Vallahi billahi eğer ki yarın endeksimiz böyle hani tamam satış olabilir. Ha güçlü durur ise eksi bir eksi iki de ben olabilir. Ben o zaten artı olursa bence gidin devlet görevlilerinin her yerlerini öpün abicim. Yani hele ki bu borsaya bir para akışı gelir ise e, o zaman bence bu, bu işi çözmüşüz artık. E, ülkecek bence artık çok yerimizden duralım. Yok dolar şuraya. Ulan dolar gitti de ne oldu? Ya bu doların gittiği bir zaman dilimi içerisinde tarihi zirveleri yaşadığı bir zaman dilimi içerisinde borsamız tarihi zirveleri gördü ya. O yüzden çok da ulan herkes dolar tutup kimse eurodan bahsetmiyor. Euro on bir T L'ye geçmiş ama hepsi dolar dolar dolar. Bak geç ya. Geç ya. Geç ya. Giden gitti arkadaş, yapacak bir şey yok. Ya bir insan bu kadar ülkenin düşmanı olamaz ya. Yani e, bazıları devlet düşmanı derler ama yani bu devlet düşmanlığı değil ki. Bu, bu ülke düşmanı ya. Vallahi bile ülke düşmanısınız. Yani ben e, neyse siyaset falan yapmayacağız. Yani Allah'ın izniyle bugünlerde geçecek değerli dostlar. Sabırlı olun. Videomuzu beğenin değerli dostlar. Bildirimleri açın çünkü keza bu çok önemlidir. Bak burası çok önemlidir. Allah'ın izniyle endeksimiz düşse bile dahi çok manyak hisselerle karşınızda olacağız. Çok güzel videolarla karşınızda olacağız. Olmaya devam edeceğiz. Yine Allah'ın izniyle roketleri bulacağız. Allah'ın izniyle ama iyi şirketlerle, güzel şirketlerle. Bize orta ve uzun vadede bize kazanç sağlayacak şirketlerle.
Anlatabiliyor muyum? Yani yarın artık unutacağız. Yarın artık ne geliyorsa, taş mı yağacak, ayvayı mı yiyeceğiz? Ne geliyorsa topunuzla tüfeğinizle gelin bakalım hele ne oluyor. O Evergrande. Ulan Çin. Allah bilmem ne versin. Korona senden çıktı. Evergrande senden çıktı. Saçma Jackie Chan senden çıktı. <laughs> Allah'ın izniyle güzel olacak, güzel olacak. Yarın değil, öbürsü günde değil ama e, o uzun vadede inşallah güneşli günler görmeye devam edeceğiz. Değerli dostlar, panik yapmaya gerek yok. E, zaten e, şeye giren şemsiye açılmazmış. E, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Her an bir sürpriz yapabilirim Cuma günü. Onu da söyleyeyim sizlere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.